bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilham olan, geçmişin izlerini taşıyan ve Yeşilçam'ın unutulmaz atmosferini yansıtan bir eser var sırada. Yine Kürdi makamında beste İsmet Nedim Saatçı, güfte Bülent Pozan. Günlerdir aramızdaki sevgimiz hep yalan mıydı? Kapat, kapat perdeleri, bu komedi oyun bitti. Seslendirecek solistimiz Hayriye Turna.
Günlerdir aramızdaki sevgimiz hep yalan mıydı? Günlerdir aramızdaki sevgimiz hep yalan mıydı? Kapat kapat perdeleri, bu komedi oyun bitti. Kapat kapat perdeleri, bu komedi oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Aşk dolu o pembe günler demek bir hayaldi. Aşk dolu o pembe günler demek bir hayaldi. Mehtapta ılık nefesin boşa geldi, oyun bitti. Mehtapta ılık nefesin sona erdi, oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, elveda güzel sevgili. Ağlama sil gözlerini, nasıl olsa oyun bitti. Gidiyorum, bırak beni, Elveda güzel sevgilim, ağlama sil gözlerini. Nasıl olsa oyun bitti, nasıl olsa oyun bitti, nasıl olsa oyun bitti.